Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Minigame serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de dropper yani yüksekten düşme oynayacağız. Ama bu arada arkadaşlar bir tane skin buldum şeyden. Tanıyanlarınız vardır belki bu skindeki arkadaşı. Kendisi Walter White oluyor. Breaking Bad dizisinden. Yani izlemeyeniniz varsa mutlaka izleyin derim. Ama yani şu an neden sadece ben varım bu şeyde, serverda? Neyse 2 dakika bekleyelim. Ben de bu arada söyleyeceklerimi söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izleyenlerin yani çok büyük bir bölümü kanala abone değil. Yani bunu her videoda söylüyorum. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak yani beni destekleyebilirsiniz. Yani ne kadar çabuk 1000 aboneyi geçersek yani videoların gelme sıklığı da o kadar çabuk nasıl diyelim, çabuk olur diyelim. Yani daha fazla video gelir. Yani şu an için anket bırakmıştım ben topluluk sekmesinde. Yani oradaki ankette daha çok böyle mini game'lerin gelmesini istemiştiniz. Yani şu an haftanın 5 günü atmayı planlıyorum. Yani şu ana kadar zaten 3 gün videolar yayınlandı. Bu videoda Perşembe günü yayınlanacak. Yani ben bu videoyu ayın 4'ünde çekiyorum. Çarşamba günü çekiyorum. Perşembe günü yayınlanacak. Bunun peşinden ben bir video daha çekeceğim. Hemen peşinden. O videoda Cuma günü yayınlanacak. Haydi başlayalım. Şuradan şöyle hızlıca bir geçelim. Hemen geçelim bakalım. Hedefimiz ilk 5. Yine şurası da tuvalete düşüyoruz şurada. Şu şekilde. Şuradan hızlı geç, hızlı geç. Bu tuvalete düştüm mü de sanki biri sifonu çekiyor gibi. Ha, en gıcık yer ya. Burayı hiç sevmiyorum. Burayı çünkü geçemiyorum. Ya arkadaşlar bunun nasıl geçildiğiyle ilgili şöyle yaparsam şuradan mı? Şeyini hiç bilmiyorum ki bunu. Acaba şurada ortaya mı geçeceğiz? Dur. Şöyle gel. Şurada bir şöyle yap. Sonra şöyle yap. Olmuyor. Yani dur, öyle değil. Şurayı geç. Şöyle birazcık geç. Sanırım orada ortaya geçeceğiz. Şuradan. Ama orada CTRL'ye basmamam gerekiyor o zaman. Dur bakalım.
Şöyle dön. Yine CTRL'ye bastım ya. Şu tarafa gidelim bir de. Şu tarafa. Arkadaşım. Bunun şeyi nerede göremiyorum ki. Suyu. Neyse geç. Ha dur. Burası şey, burayı biliyorum. Burayı böyle geçiyoruz. Şöyle. Tam şuradan. Şurayı geçtikten sonra şöyle dönüyoruz. Şurayı geçerken tam burada dönüyoruz. Şöyle. Şöyle suya denk getiriyorsunuz işte arkadaşlar. Bu kadar basit yani burası. Bu Gears hangisiydi? Aa, dur bakalım. Bu şu, tamam. Burayı geçmiştim geçenkinde. Şu bulutlar olmasa güzel olacaktı ama. Lan dur. Bug'a girdi oyun. Şöyle. Tam şuradan atlayacağız bakın. Şurayı şöyle geçeceğiz. Şöyle. Ve böyle. Hayır. Hayır. Bu kadar. Evet. Allah Allah. Çok sinir oldum ya. Kesin birinciyim yani. Allah Allah, dördüncüyüm. Olsun yani, gene ilk beşe girdim. Kesin birinciyim dedim. Dördüncü olduk ya. Toplamda da 24 fail olmuşuz. Neyse, tam şey diyecektim. Oyun bitsin. Ben kaydı tekrar açayım diyecektim. Şöyle geçelim hemen. Yeni server'a geçelim. Yani bu arada 5 dakikada bir bölüm bitirdik yani. Yine oyunda oyuncu sayısı fazla var. Yani arkadaşım, hile misin sen? Uçuyorsun. Şuradan şöyle hemen iki tane şey verelim. Şunu verelim ya. Şunu tam hatırlayamadım ama. Aa şey 30 saniye sayıyordu biraz önce. Neyse, tekrardan başladı. Yani oyundan çıkmayın arkadaşlar ya. Hızlı hızlı yapalım, bitirelim yani bence.
Yani arkadaşlar bir de yani yorumlara şeyi de mutlaka yazmanızı tekrar istiyorum sizden, rica ediyorum daha doğrusu. Yani şu an videoları ben 20 dakikayı biraz geçiriyorum yani. Çok fazla geçirmiyorum. Videoları nasıl yapalım? 19 yani 20 dakikanın altına düşüreyim mi? 20 dakikanın biraz üstünde mi olsun yani? Bunu siz belirleyin. Daha önceden sorduğumda 15 dakikanın üstünde olsa yeterli demiştiniz. Yani 15 ile 20 dakika arasında. Haydi en gıcık yer. Burayı hiç sevmiyorum. Buradan nefret ediyorum. Daha önce hiç geçemedim burayı. Şurayı şöyle. Yani CTRL tuşunu kullanmamaya çalışıyorum. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle git. Yani çünkü CTRL tuşu burada nasıl diyeyim size? Kontrolü sağlamamı zorlaştırıyor. Şöyle gel biraz. Şöyle git. Şöyle geri gel. Hadi be. Şöyle gel. Şöyle git. Şöyle geri gel. Şöyle. Haydi. İlk defa geçiyordum burayı da. Şöyle git. Şöyle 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 şöyle. Evet, burayı da geçtim. Sanırım bu oyunu öğreneceğim ya yavaş yavaş. Western Castle. Bu da şöyle arkadaşlar. Şuradan atlıyoruz. Şöyle gelip şöyle geçip tek seferde geçiyorsunuz yani burayı. Bu çok basit Castle. Sanırım burayı ilk defa göreceğim. Bakalım herkes şu tarafa atlıyor. Şöyle atlayalım. Şuradan da ama dur şöyle gidelim. Aa, şöyle gideceğiz. Şöyle şöyle. Orada da o köşeye dönmemiz gerekiyor. Tamam. Bu biraz sıkıntı. Acaba orada şurada da mı bir delik var?
Şimdi şöyle gidiyoruz. Bakın şöyle. Şuradan sanırım şöyle gitsem daha mantıklı olacak da. Anlamadım. Şöyle gel. Bak tam şöyle geleceğiz. Şöyle. Burası sıkıntı ya. Burada kesin game over olacağız. Şöyle gelip acaba şuradan geçebilir miyiz? Bak. Aynen oradan geçebiliyoruz. O zaman şöyle çapraz atlayayım ben. Dur şöyle gel. Şimdi şöyle dur. Şöyle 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 gelsem. Şöyle biraz ileri gidelim. Olmuyor. Burayı nasıl geçeceğiz ya? Yani millet oraya nasıl uçuyor? Anlamadım. Acaba şuradan mı geliyor? Bir de bu taraftan deneyelim. Şöyle gel. Bir de şöyle deneyeceğim ya. Yok. Yemiyor. 50 saniye kaldı zaten. Yani oraya nasıl atlayacağız ki arkadaşım? Bir de bulut geldi, hiç göremiyorum şu an. Bak uzanmıyor ya oraya. Yani CTRL'ye de basıyorum. Yani sağa sola da şöyle geçsem. Yok, yine yemiyor. Bak. Ama millet arkadaşlar şuradan geçebiliyorlar. Yani sürekli bastım. O zaman sürekli basacağız bu zımbırtıya. Şöyle geleceğiz. Şöyle. O zaman birazcık şöyle kopluyum derken game over olduk yani. Bir kişi bitirebilmiş oyunu da. Bravo yani sana arkadaş. Nasıl becerdiysen orayı. Bayağı zordu yani o. İllüzyon muydu neydi bölümün adı? O hangisiymiş? Yani bir de şey de değil ya.
İllüzyon yazıyordu ama şu an neyse. Bu serverdan herkes çıktı. Şuradan çıkalım, biz de çıkalım da. Şuradan hemen yeni bir bölüme geçelim. Umarım tek kişilik yere atmaz. Ha. Tamam. Şuradan birkaç tane biz seçelim. Yani şöyle basitleri seçiyorum ki. Western seçelim bir de. Haydi aslan yiyenlerim. Yine hedefimiz ilk 5. İlk 5'e artık girmeye başladık da. Yani bundan sonraki hedefimiz yani bence birincilik olmalı. Oo, illüzyon var yine. Yandık ya. Yandık, illüzyon. İllüzyon sıkıntı ya. İllüzyon çok sıkıntı. Bu hangisiydi? Buraları artık ezberledim gibi ya. Buraları basit bir şekilde geçebiliyorum. Bu hangisiydi? Şu. Tamam. Şöyle. Ay. Şurada şöyle yapıyoruz. Şöyle ileri tam buraya geçtiğin zaman. Ya yine mi, yine mi, yine mi ya? Ya bu kadar şanssız olunmaz ama ya. Dur, öyle değildi. Şurayı geçiyoruz şöyle. Lan. Az önce ben burayı tek seferde geçmiştim. Sanırım şu şeyi geçince basıyordum ya. Biraz böyle gidiyoruz. Biraz böyle şöyle. Aynen. Gıcık ya. Gıcıklığı tutacak ya. Heh, geldi en gıcık yer. Haydi bakalım aslan yeğenim. Burayı kaç fail'la bitireceğiz acaba? Bak.
Şuradan atlayacağım ya bu sefer. Şöyle. Ya gitmiyor ya. Havuz orada. Tamam, havuzu gördüm. Acaba şöyle bir çevirsem olmuyor. Ya hep ben burayı zorluyorum da. Acaba farklı bir şeyden mi atlasam? Bak bu sefer sonuna geldim birazcık. Demek ki bunların şeyleri biraz farklı. Şuradan gideceğim yine. Yani bakın son kareye kadar geliyorum. Birazcık şöyle gidelim. Hatta şurada şöyle basmaya... Yok orada değil de. Şurayı tam geçtiğinde basmaya başlayacağız galiba. Yok yemiyor ya. Ben birazcık bu tarafı zorlayacağım da. Aynen. Dur. Allah. Yanlış yere bastım. Şöyle geçeceğiz. Şöyle. Oha yani ya. Bu kadar zorlanmaz ama ya bu. Bu kadar zorlanmaz ama ya. Oy oy, burayı kesin. Kesin kaldık ya burada. Orada şeye de bakamıyoruz ki. Öldüğümüzde. O zaman şöyle yapacağız orada. Kendimizi geri çekeceğiz. Bu şeyi geçtiğimiz anda. Ya da o kırmızıyı geçtiğimiz anda. Yok, kırmızıya gelmeden. Shift'e basarak, pardon shift demişim. CTRL'ye basarak kendimizi geri çekeceğiz. Yine fail olduk ya. Haydi bir tane daha oynayalım bari.
Yani orayı nasıl geçeceğimi yorumlara yazar mısınız arkadaşlar bu illüzyonun? Hani anlamadığım şey, bir de burada illüzyon şeyini yazmıyor yani. Atlantis olsun ya bu sefer. Anlamadığım bir şekilde sürekli illüzyon geliyor. Yani bunlar basit olmaya başladı artık. Aa, ne o? BBQ da tamam. Bu da kolay. Kolay deyip şurada geçemiyormuşum. Şu Ravine'yi ilk defa görüyorum sanki. Ha şey tamam, bu da basit. Bu da basit ya. Mineshaft de basit. Bu Atlantis hangisiydi? Yani şu ana kadar fail olmadan geçtik. Ha, Atlantis şu, tamam. Dur. Şeyi unuttum. Oo, millet bitirdi bile ya. Şuradan. Dur lan, bitirme bitirme bitirme. Tamam, ilk 3 bence güzel. İkinci oluyordum ya. İlk 3'e girdik. Güzeldi bence. Şuradan bir daha düş. Burada arkadaşlar geliyorlar. Atlıyorlar sürekli. Şimdi buradan çıkarsam benim ilk 5'im gidiyor mu acaba? Onu da tam bilmiyorum ya. Neyse, bitti oyun zaten. Bence güzel. Ya şu önümdeki çok hızlı koştu benden ya. Şöyle çıkalım, oyunu da videoyu da bitirelim arkadaşlar. Yani 20 dakika civarında tuttum bu sefer. 24 dakikalara, 25 dakikalara getirmedim videoyu. Şöyle biraz geçeyim, orada birazcık fazla ses var. Şöyle Walter White tipimle videoyu bitireyim arkadaşlar. Yani izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yani sizin sayenizde hızlı bir şekilde 1000 aboneye ulaşıp ondan sonra da daha hızlı ve daha seri bir şekilde videolar gelmeye devam edecek.
Tekrara düşüyorum ama izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.